Aigrain almalısın. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Sadece bir öneri. Hani diyorsunuz ya altcoin sepetime hangi altcoin'i almalıyım? Hangi altcoin'i alırsan al ama o altcoin sepetine Aigrain'i de eklemelisin. Çünkü Binance borsasında listeleme sürecine, daha doğrusu listeleme ile ilgili bazı anlaşmaların gerçekleştiğinin dedikoduları var. Biliyorsunuz bu dedikoduların %99'u gerçek oluyor. Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Aigrain'in ön satışına nasıl katılabilirim diye soracak olursanız size bu videonun açıklamalar kısmına Aigrain'in ön satışa katılabileceğiniz şu sayfanın linkini bırakacağım. Tabii ki de web sitesinin de linkini bırakacağım. İnceleyebilirsiniz. Ön satışa katılmak istiyorsanız bakın sağ üst tarafta Buy AI Token diyor. Yani şu sayfa gelecek. Cüzdanınızı şuradan bağlayacaksınız. Hemen bağlayalım. Cüzdanımızı bağladık. Mesela bir Ethereum almak istiyorsun. Bir Ethereum'a 270 bin adet veriyor. Ya da 0.010 Ethereum veya işte 5 Ethereum almak istiyorsun. 135 bin adet Aigrain veriyor 5 Ethereum'a. Connection Wallet diyoruz. Bakın şu anda turuncu oldu. Tekrar butona bastığımız zaman alım işlemine doğru cüzdanınıza yönlendirecek sizi. Burada onaylı butonu çıkacak karşınıza. Onaylı butonu çıktığı zaman kolay bir şekilde alım yapabilirsiniz. Direkt buy butonu var. Direkt şuradaki buy butonuna basarak MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızın QR kodu okutma bölümünden de ön satışına katılabilirsiniz. Bakın şurada AI kontrat diyor. Buraya basıyorsunuz. Bakın şurada kontrat adresi var. Şunu görüyor musunuz? Bak şunu. Bunu buradan kopyaladınız. MetaMask cüzdanınıza geri geliyorsunuz. Bu tokeni cüzdana ekleyeceğiz. Aşağı indiğimiz zaman tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyorsunuz. Sağ üst tarafta özel token diyor. Buraya basıyorsunuz. Token sözleşme adresini buraya yapıştırıyoruz. Sonraki diyoruz. İçe aktar diyoruz. Bakın burada bir şey dönüyor ya böyle. Bu MetaMask cüzdanınızda güncelleme yapıldığı anlamına geliyor. Sıkıntı yok. Aşağı indiğiniz zaman tokenleri içe aktar diyor. Buraya basıyorsunuz. Bak özel token diyor sağ üst tarafta. Buraya basıyorsunuz. Kontrat adresini yapıştırıyorum ama şu anda dediğim gibi güncelleme olduğu için otomatik ilerlemiyor. Bunu buraya yapıştırdığınız zaman otomatik her şey oluşuyor burada. Token sözleşme adresi, ismi, token ondalığı görünecek. Siz onayla butonuna basarak kolay bir şekilde ekleyebileceksiniz. Boğa sezonu gelmeden önce altcoin sepetime hangi altcoin'i almalıyım diye soracak olursanız Aigrain mutlaka düşünülmesi gereken bir kripto para birimi. 0.010 centten ön satışta, 10 centten ise Binance borsasında listeleme yapacağı tahmin ediliyor. Ama dediğim gibi Ethereum ERC20 ağını kullandığı için listeleme fiyatı çok daha yüksek fiyatlarda olabilir. Zamanında Aptos gibi, ApeCoin gibi, Solana olduğu gibi aynı şekilde Aigrain'de listeleme fiyatı yüksek tutulma ihtimali çok çok yüksek. Benden söylemesi. Bakın ben mesela A coin B borsasında listelenecek dediğim zaman ya da X tokeni C altcoin'inde listelenecek dediğim zaman listeleniyor. Sonrasında boğa sezonu geldiği zaman bu altcoin'ler deli gibi para kazandırıyor. Boğa sezonu geldiği zaman bakın emin olun, boğa sezonu geldiği zaman iyi ki Aigrain almışım diyeceksiniz. Daha önceki ön satışa katıldıysanız, ön satıştan da eğer bir altcoin aldıysanız onu da boğa sezonunda iyi ki almışım diyeceksiniz. Bekleyip kendiniz görün. Bana videolarda istediğiniz cümleleri kullanabilirsiniz. Hiç önemli değil ama boğa sezonunda o kullanmış olduğunuz sözcükleri söylediğinize utanacaksınız. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar.